Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda S yedi bin iki yüz P L C program nasıl yüklenir, nasıl çekilir? Bunları hep birlikte görmüştük. Şimdi pekiştirmek amacıyla basit olarak bir üçgen devre yapmak istiyorum. Burada arkadaşlar şu an tag listemde ben ana hat, yıldız, üçgen olarak çıkışları ekledim. Lambayı da değiştirerek bunu sistem start olarak değiştiriyorum. Yani hepsini fiziksel çıkış olarak ayarladım şu an. Çıkışlar olarak bir fonksiyon blok ekledim. Diğer fonksiyon bloğumun adını yıldız üçgen olarak değiştirdim. Main blok içerisine çıkışları da ekliyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Şöyle network network şeklinde yapmak istiyorum programı. Birinci kısmı system start, ikinci network yıldız üçgen çalışmasını yapmak istiyorum. Dilerseniz programa başlayalım. Başlamadan önce yıldız üçgenlerin mantığı hakkında kısaca bilgi vermek istiyorum. Ee, yüksek güçteki e, ve direkt yükte kalkan sistemler için yıldız üçgen uygulaması yapıyoruz. Bunun sebebi üçgen voltajını dört yüz olarak kabul edersek, yani üç yüz seksen dört yüz olarak kabul edersek, yıldız olarak gönderdiğimiz bağlantıda ise motora yarı yarıya voltaj gider. Yani yaklaşık iki yüz yirmi volt olarak gider. Çünkü yıldız bağlantıda e, faz ve nötr arası bildiğiniz üzere iki yüz yirmidir. Bağlantının mantığı da budur. Yıldız bağlantıda faz nötr, yani iki yüz yirmi olarak gitmiş olur gönderdiğimiz üç yüz seksen. Sargılar arasında iki yüz yirmi ölçeriz. Ama üçgen bağlantı olarak yaparsak sargılar arasında üç yüz seksen volt ölçmüş oluruz. Yani şu demek oluyor. Düşük voltaj, düşük devir, yavaş kalkınma, tam voltaj, tam devir, tam turda dönüş anlamına geliyor. Kabaca basit olarak anlatmaya çalıştım. Bununla ilgili YouTube'da yüzlerce video var. Yani çok kafa bulandırmak istemiyorum şu an. Sistem Start'la başlayalım. Benim sistemde acil stop, stop ve start butonlarım fiziksel olarak bağlı. Acil stoplarım kapalı kontak olduğu için ben burayı açık olarak kullanıyorum. Stop butonum da yine fiziksel olarak kapalı kontak. Start butonumu mühürlemesini yapıyorum burada. Sistem start çıkışı olarak atadım. Buraya bir M sıfır sıfır da atayabilirdik. Hatta isterseniz öyle yapalım. Direkt kafa karıştırmayalım. Sistem start dahili olarak yazıyorum arkadaşlar. Sağ tıklayıp define tag diyorum. Global memory'den M sıfır sıfır ilk adresi olduğunu söylüyor. Tamam diyorum. Bu adresi buna gönderiyor. Yine aynı şekilde sistem start dahili diyorum. Gördüğünüz gibi şu an bu kısımda mühürleme işlemini gerçekleştirmiş oldum. Şimdi yapmak istediğim olay şu.
Start'a basıldığında sistem start aktif ise ana hat kontaktöründen sürekli olarak bir voltaj göndereceğim. Hattın yıldız ya da üçgen olduğunu ayrı çıkışlarla kontrol edeceğim. Ana hat ile birlikte yıldız kontaktörünü çektirip sistemi yıldız olarak devreye alacağım. İstenilen süre sonunda, ki bu yükün ne kadar sürede nominal devrine ulaştığına bağlı olarak değişir. Örnek veriyorum, on beş kilowattlık bir motor boşta yedi saniyede sekiz saniyede kalkabilir. <clears throat> Yükte bu süre biraz daha uzayabilir. Bununla birlikte bir zaman çalıştırıp süre sonunda yıldızı devre dışı bırakıp üçgeni devreye almak istiyorum. Sistem start dahili varsa diyorum. Ana hat kontaktörümü çektir. Tabii biz burada ana hat kontaktörünü çektirmeyelim. Bu kısmı çıkışlar kısmına yazacağız. Biz burada tamamen embitlerle devam edelim. Şöyle yapalım. Ana hat dahili diyelim bunu da. Yine arkadaşlar sağ tıklayıp ya da kısa yolu şurada görüyorsunuz. C T R L artı Shift artı I'ya basarsanız direkt gelir. Sıradaki global memory'den sıradaki adresi vermesini istiyorum. Hangi listeye kaydetmesini de buradan seçebilirsiniz. Şu an default tag table'a kaydediyor. Benim için şu an problem değil. Kaydetsin. Bununla birlikte yıldız dahili diyelim. Yine sağ tıklayıp sıradaki iç adresi veriyorum. M sıfır iki. Bunlarla birlikte arkadaşlar şu an bir zaman rölesi devreye almak istiyorum. Burada benim kısa yolum var. Tamam dedim. Otomatik olarak adresini verdi. Süresini görmek amacıyla dört milisaniye değil dört S yaparsak dört saniye olur. Yine aynı şekilde süre sonunda buraya bir açık kontak koyalım. Çıkışına da üçgen dahili diyelim. Sıradaki adresimizi verelim. Evet arkadaşlar, şu an burada bir tek kapalı kontağımız eksik. Yapmak istediğimiz olay şu. Sistem start varsa ana hat kontaktörü çeksin. Ana hat kontaktörü ile zaman rölesinin kapalısından yıldız kontaktörü çeksin. Aynı zamanda süre saysın. dört saniye sonra yıldız kontaktörü devre dışı kalsın. Zaman rölesi burayı açsın ve burayı kapatsın. Bunun için de zaman rölesinin kontaklarını buraya koymamız lazım.
Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi D B alt tire bir benim zaman rölem. Daha önceki kullandığım zaman rölelerinden dolayı otomatik adres verdiğinden dolayı bu şekilde geliyor. Yani burada gördüğünüz gibi D B ve D B bir var. Benimkisi şu an D B bir olan Q, yani çıkışını seçiyorum. İşlem tamam. Şimdi arkadaşlar burası çalışmasıyla alakalı olan kısım. Şimdi çıkışlar kısmına geliyorum. Örneğin güvenlik olarak yine buraya acil stop şartı koyabilirim. Bu çıkışa ana hat, ana hat dahili. Biz arkadaşlar ana hat dahili ile ana hat kontaktörümüzü çektireceğiz. Yani çıkışımızı buraya atıyorum. Ana hat dahili geldiği zaman kontaktörü çektirsin istiyorum. Burada bunu ayrı yere yazmamın, ayrı fonksiyon bloklara yazmamın sebebi şu: alışkanlık haline getirmeniz. Örneğin bunun yıldız üçgen devre değil de başka bir devre olduğunu varsayalım. Bunun da bir herhangi bir piston çıkışı olabilir ve bu pistonu biz hem manuelde hem otomatikte kontrol etmemiz gerektiğinde e, büyük bir kargaşa olacaktır. Ama bu şekilde programda iç bitlerle programı tasarlayıp bitirirseniz çıkışlar kısmını da ayrı olarak yaparsanız, örneğin burası manuel çıkış olur, manuel ana hat olur, çıkışı aktif eder. Otomatikte geldiğinde altına yine otomatik olarak otomatik ana hat koyarsınız dahil olarak. Bu da gelip yine ana hatta otomatikte de yine yani bu pistonu çalıştıracaktır. Ee, karmaşık gibi geliyor ama bunu başka örneklerde size daha detaylı göstereceğim. Şuraya da çıkışlar yapalım. Tek bir network'ta devam edelim. Burası yıldız dahili. Burası da yanlış yere ekledik. Onu sileceğiz. Üçgen dahili. Yıldızın çıkışını atayalım. Yıldız üçgen. Gördüğünüz gibi çıkışları da bu şekilde yazdım. Bunu daha farklı da yapabilirdik. Örneğin bu A pistonu olsaydı buradaki network için A pistonu, altına B pistonu için B'nin hem otomatikte hem manuelde gelen dahili kısımlarını buraya ekleyip çıkışları aktif edebilirdik. Burası da tamam. Programı yükleyelim.
Şimdi arkadaşlar buradan direkt çalışma kısmına geçelim. Önce bir online olalım. Ardından P L C'deki fiziksel çıkışları göstereceğim size. Şu an start butonuna bastım. Gördüğünüz üzere sistem start aldı. Mühürledi kendisini. Biraz aşağı çalışmaya inelim. Sistem start varsa dedik, ana hattı devreye al ve süre ile birlikte çalış. Şu an süre devreye girdiği için yıldızı kapattı. Stop yapıp tekrar start yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu an yıldızı bıraktı. Süre sonunda üçgeni açtı ve bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Yine buradayken buradan online'ını kapatalım arkadaşlar. Çıkışlara gelelim. Çıkışlarda tekrar online olalım. Şu an ana hat ve üçgen çekili olduğunu söylüyor. Stop'a basıyorum. Gördüğünüz gibi bıraktı tamamen. Şu an acil stop geliyor. Basılı olmadığı için burası aktif. Start'a tekrar bastığımda ana hat ve yıldız devreye girdi. dört saniye sonra yıldız bıraktı ve üçgen çekti. Ana hat yine çekmeye devam ediyor. Bunu bir de size P L C'nin fiziksel çıkışlarını göstereyim. Tekrar stop'a bastım. Start verdim. Birinci çıkışım ve ikinci çıkışım ana hat ve yıldız. Ardından yine birinci hatla düzeltiyorum. Birinci çıkışımla üçüncü çıkışım aktif oldu. Bu durumdayken acil stop'a basarsam gördüğünüz gibi sistemi tamamen sonlandırmış oldum. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.